Arkadaşlar merhaba. Birkaç gündür Azerbaycan ve İran arasındaki gerilimle ilgili, bu sınır ve tatbikat gerilimiyle ilgili video içerik üretip yüklememi istiyorsunuz ama biliyorsunuz daha önce kanalımda bu konuyla ilgili sayısız video paylaşmıştım sizlerle. Özellikle son Karabağ Savaşı sırasında hemen hemen her gün Azerbaycan, Ermenistan, İran, İsrail, Rusya, hatta Türkmenistan da biliyorsunuz konuya dahildi. Karabağ Savaşı sırasında hava sahasını açmıştır Rus ağır nakliye uçaklarına, kargo uçaklarına arkadaşlar. Bununla ilgili de sayısız videolarım var. Kanalımda yeni tanışan ya da bu videoları izleyemeyen arkadaşlarımız lütfen oynatma listelerine girsinler. İsrail, Azerbaycan, Karabağ Savaşı, Ermenistan, Rusya, bu konuyla ilgili videoları lütfen en eskisinden en sona dek, en yenisine dek tek tek izlesinler. Çünkü orada çok sayıda ülkelerin siyasi tarihiyle, askeri tarihiyle ve son dönem dış politikalarıyla ilgili sayısız videolarım var. Konularla ilgili konuşmuştum. Sevgili arkadaşlar, şimdi şaşırmayacağız öyle değil mi? İran'ın bu tarz Azerbaycan'a yönelik tehditvari ve agresif tavırlarına biz hiçbir şekilde şaşırmayacağız. Şimdi öncelikle bu videomu ayrıntılamadan önce şuna açıklık getirmek istiyorum. Bizim kimsenin toprağında gözümüz yok. Türkiye Cumhuriyeti olarak da. Değil mi arkadaşlar? Anadolu Türkleri olarak böyle bir şey yok. Yani uluslararası ilişkilerin en önemli düsturu, en önemli ilkesinde ülkelerin iç işlerine müdahale etmeyeceğiz. Rejimi ne olursa olsun karışmayacağız. Ancak bu uygulamada görüyor muyuz devletler nezdinde? Asla. Ne Rusya'nın Ukrayna'ya, değil mi? Ya da ne de başka bir gücün diğer ilgili ülkelere karşı bu hassasiyeti kullanmadığını görüyoruz. Ancak Azerbaycan ve İran ilişkileri ya da Azerbaycan-Ermenistan ilişkileri dediğimizde konu çok farklı yerlere gidebiliyor sevgili arkadaşlar. Son krizde de bunu görüyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, İran coğrafyası, İran'la ilgili de sayısız videolarım var. Lütfen onları oynatma listelerinde izleyin. İran'ın toplumsal tarihi, siyasi tarihi, İran bugünlere nasıl geldi? İran'ın güvenlik doktrini ile ilgili, İran'ın nükleer politikaları ile ilgili, İran'ın dış politikası ve diploması ile ilgili sayısız videolarım var. Lütfen onlara ulaşın. Şimdi onların genel mahiyette bir özeti olsun ve son Azerbaycan-İran bu gerilimden bahsetmek istiyorum. Elbette şaşırtmıyor bizi İran'ın Azerbaycan'a yönelik bu tarz agresif tutum ve politikaları. Neden? Çünkü İran dış güvenlik doktrini ve aynı zamanda son dönemde İran Mollalar rejimi artık tercihini yaptı gibi gözüküyor arkadaşlar. Ne yazık ki burada Ermenistan'ın tercih edildiğini düşünün. Yani bölgedeki en büyük askeri devlet açısından da büyük bir güç, demografik açıdan da büyük bir güç olan Türkler tercih edilmedi. 1990'lı yıllarda ilk Karabağ, 1. Karabağ Savaşı'nı nasıl İran Ermenistan'ı kollayıp gözettiyse bugün de politikaların değişmediğini görüyoruz. Çünkü karşımızda bir şeriat rejimi var, bir molla rejimi var, bir Yani İran halkına, İran'ın kadim halkına tam olarak oturmayan, dar gelen bir rejim söz konusu. Rejim kendi içerisinde kendini bazen revize etmeye, yani yenilemeye de çalışsa olacağı bu. Yani 21. yüzyılın değerlerine ve 21. yüzyıla tamamen anakronik gelen, yani ters gelen bir rejimin olduğunu görüyoruz. Bizi ilgilendirmez. Ülkenin iç işleri ya da rejimi kendileri bilir. Bunu İran halkının yapması gerekiyor, bu değişimi sevgili arkadaşlar. Oraya karışmıyoruz. Kimsenin toprağında da gözümüz yok arkadaşlar. Ancak İran'ın dış politika kurarken, dış politika vizyonunda burada çok büyük stratejik hata yaptığına inanıyorum. Ve videolarımda özellikle bunun altını çiziyorum. Siz düşünün, yani nüfusunuzun %40'ını aşkın seviyesinde Azerbaycan Türklerini barındırıyorsunuz. Özellikle Güney Azerbaycan bölgesinden bahsediyorum. Ve siz sınırınızda önemli bir partneriniz var. Azerbaycan var ve Hazar coğrafyası elbette İran içinde, Azerbaycan içinde çok önemli arkadaşlar. Ama siz tüm bölgedeki diplomatik birikimi, diplomasi tarihi açısından birikim, devlet geleneği açısından birikimi Türkler nezdinde hem Azerbaycan hem de Anadolu Türkleri nezdinde bunu göz ardı ediyorsunuz ve Erivan yönetimiyle birliktesiniz. Erivan'dan işte Ermenistanlı, Ermeni birçok diplomatların Tahran'a geldiğini, Dışişleri Bakanı'nın bile birkaç hafta önce orada olduğunu, çok yakın ve çok gizli temaslar içerisinde olduğu zaten tüm siyaset bilimci ve uluslararası ilişkilerciler bizler tarafından elbette biliniyor. Çok hassas bir şekilde bunları gözlüyoruz. Yani Bakü'nün gözünün içine baka baka siz Bakü'nün hassasiyetlerini de bir noktadan sonra tahrik ederek Ermenistan'a haddinden fazla yaklaşıyorsunuz. Yani dış politikada İranlılar, Tahran'daki rejim karşıt yaratarak yoluna devam ediyor. Bu yol yol değil. Bu Ermenistan'ın 1. Karabağ Savaşı'nda düştüğü tuzağa benziyor. Bu nedir o tuzak arkadaşlar? Ermenistan 2. Karabağ, son Karabağ Savaşı'nda neden bu kadar hızlı bir şekilde çözüldü? Neden arkadaşlar? Çünkü Azerbaycan yönetimini ve Azerbaycanlı kardeşlerimizi küçük gördüler, tanımadılar, tanımak, bilmek istemediler. Çünkü hafızalarında hala o 1990'lı yıllarda Karabağ Savaşı'ndan yalın ayak, sefalet içinde, çıplak bir şekilde böyle yırtık, kırık dökük giysilerle, kıyafetlerle, böyle ayakkabılarla geri dönen Azerbaycanlılar var hala kafalarında Ermenilerin, Ermenistan yönetiminin ve küçük gördükleri o insanlar müthiş bir tokat attılar bakın. Ermenistan'ın bu kukla yönetimine, Paşinyan yönetimine 2. Karabağ Savaşı'nda aynı tuzağa, aynı imaj tuzağına bugün Tahran yönetimi de düşüyor arkadaşlar. İran yönetimi istediği kadar at koştursun Azerbaycan sınırında. İstediği kadar Azerbaycan'ı tehdit etsin ya da tahrik etsin.
Koskoca İran'dan bahsediyoruz bakın. İran bir Ermenistan değil. Azerbaycan da bir Ermenistan değil. Azerbaycan bir Belarus değil. Azerbaycan bir kabile devleti, aşiret devleti, bir molla rejimi hiç değil. Öyle böyle beğenseniz de beğenmeseniz de elbette Azerbaycan'ın hukuk ve demokratik açıdan sorunları vardır. Her ülke gibi, her gelişmekte olan ülke gibi bu ayrı bir tartışacağımız konu. Ama İran bu noktada Ermenistan'ın Azerbaycan'a baktığı perspektiften Azerbaycan'a bakıyor arkadaşlar. Hele hele İran gibi kadim bir coğrafyada kurulan, bir devletler mezarlığı üzerine kurulan Türkiye Cumhuriyeti de öyledir, öyle değil mi arkadaşlar? Anadolu'da binlerce yıldır yüzlerce devlet kurulmuş yıkılmıştır, kurulmuş yıkılmıştır. Anadolu'yu biz ne olarak tanımlıyoruz tırnak içerisinde? Devletler mezarlığı olarak tanımlıyoruz. En son 1923'te Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Bakın İran'da öyle. Kadim bir coğrafyada, kadim bir halk, muhteşem bir toplumsal, demografik, diplomatik ve muhteşem bir siyaset birikimi var İran'ın ve İran halkına yazık oluyor. İran'ın kadim coğrafyasına, kadim topraklarına yazık oluyor. Siz bu niteliklerinizi bir kenara bırakarak dış politikada en yakın gördüğünüz ve gerçekten iyi geçinmek zorunda olduğunuz kadim Azerbaycan Türkleriyle beraber karşıt yaratarak Ermenistan'ı da yanınıza alarak, bu basiretsiz yönetimi de yanınıza alarak bir karşıt yaratarak bu şekilde politika uyguluyorsunuz. Bu İran'a müthiş bir tuzak aslında arkadaşlar. İran'daki Tahran yönetiminin aklı selim, duyarlı ve daha böyle temkinli davranması gerekiyor Bakü'ye karşı. Bölgedeki Azerbaycanlılara karşı. Sadece Azerbaycan, Kuzey Azerbaycan'da yaşayan Azerbaycanlardan bahsetmiyorum. İran sınırları içerisinde kalan Güney Azerbaycanlı, kadim Azerbaycan Türklerinden de bahsediyorum. İran'ın bu noktada daha temkinli davranması gerekiyor. Ama İran bakın durduk yere böyle bir krizi tırmandırıyor. Bunun Azerbaycan'dan da kaynaklandığını söylüyor ama burada İran'ı en büyük rahatsız eden ne? İkinci Karabağ Savaşı'nda bu derece Rus destekli Ermeni güçlerinin bu derece hızlı çözüleceğini, geri püskürtüleceğini, kahraman Azerbaycan ordusu tarafından geri püskürtüleceğini tahmin etmemişti elbette. Ve sınırında artık Ermenistan'la biliyorsunuz Zengezur bu sınır şeyi hattı ne yazık ki tam olarak faaliyete geçmedi. Türkiye bu noktada da bastırması lazım. Sadece bu koridorun, yani Nahçıvan'la anakara Azerbaycan topraklarını bağlayacak bu koridorun sadece karasal değil hava açısından da Anadolu Türkleriyle bağlantının sağlanması gerekiyor. Eylemsel olarak bu geçmedi. Şimdi İran bu noktada da rahatsız olduğu için bu koridorun hayata geçirilmemesinde çalışıyor. Yani Ermenistan'la tümüyle stratejik temasının fiziksel olarak kesilmemesini de istiyor. Yani bölgedeki zaten mevcut Türk varlığından rahatsız olan bu İran rejimi bir de bu koridor açıldığında tümüyle Türkler tarafından sarılacağı endişesi var. Aslında bu boş endişe. İran'ı bugün yöneten rejim, bu Mollalar rejimi eğer gerçekten akılları varsa, mantıklı davranmak istiyorlarsa, yani aklı selim ve duyarlı bir dış politika, diplomasi yürütmek istiyorlarsa yanlarından asla Azerbaycanlıları uzaklaştırmamaları gerekiyor. Yoksa İran her geçen gün bu şekilde agresif tutumunu sergiledikçe arkadaşlar, Azerbaycanlı kardeşlerimizi kendilerinden uzaklaştırdıkça kendileri İran rejimi aslında kaybedecek. Dediğim gibi karşılarında <laughs> 90'lı yıllardaki Azerbaycan Cumhuriyeti yok. Azerbaycan vatandaşları, Azerbaycan toplumu yok. O zayıf Karabağ Savaşı'nda nasıl döneceğini şaşıran çaresiz bir halk yok. Bir çare halk yok karşılarında. Son Karabağ Savaşı'nda bunu görmeleri gerekiyor. Şimdi İran'ı burada en önemli rahatsız eden şey arkadaşlar, Nahçıvan ve Hazar bölgesinde biliyorsunuz tatbikat gerçekleştirdi Türkiye ile Azerbaycan. Son bir yılda 3 tatbikat yapıldı diye hatırlıyorum arkadaşlar. Hem Nahçıvan'da hem de Hazar bölgesinde, Hazar Denizi kıyısında. Şimdi bu İran burada rahatsız olmasının temel nedenlerinden biri Türkiye'nin Hazar bölgesine kıyısı yok. Neden sizle tatbikat yapıyor? Böyle bir askeri literatürde böyle bir durum yok ki. Bakıyorsunuz Akdeniz'de de Amerika, İsrail ya da diğer ülkeler tatbikat yapıyor. Yunanistan, Güney Kıbrıs tatbikat yapıyor. Amerika'nın şimdi burada sınırı mı var yani arkadaşlar? Akdeniz çanağına ya da Rusya'nın, öyle değil mi? Yani sınır, tatbikat sınırla ilgili olmayabilir. Davet eden ülkeyle ilgilidir. Uluslararası hukukta bunun yeri vardır arkadaşlar. Sonuçta başka ülkelere saldırı mahiyetinde değil. Evet, psikolojik bir gövde gösterisi elbette olacak. Bugün İran'ın yaptığı gibi Azerbaycan sınırına yakın bölgelerde. Şimdi İran'ı rahatsız eden durumlardan bu. Yani Türkiye'nin bölgedeki artan üstünlüğü. Şimdi benim artık bunu söyleye söyleye dilimde tüy bitti arkadaşlar. Bakın ben İran karşıtı bir insan değilim. Ve çoğu zaman İsrail üzerine bir takım videolarım <laughs> olunca hocam işte İsrail sevici misiniz siz vesaire deniyor. Bir uluslararası ilişkilercinin bir şeyin karşısında olması ya da yanında tarafında olması gibi zorunluluğu yok. Olan bir şeyin üzerine biz somut olarak konuşuruz ve ileride olması muhtemel argümanlar üretmeye çalışırız arkadaşlar. O yüzden ben İran karşıtlığı falan değil. Ama şu karşıtım var. Yani şu anda kadim İran halkına bu dar geliyor bu rejim.
Oraya laf yetiştir, İsrail'e laf yetiştir, Azerbaycan'a laf yetiştir. Tehdit var ya, bu İran'ın devlet geleneğine ve diplomatik ve toplumsal birikimine, bu geleneğe arkadaşlar tamamen sert ve ters ve yakışmıyor değerli arkadaşlar. İran'a bu yakışmıyor. İran bölgede hani dengenin dengeleyicisi güç olmak istiyorsa, ki bu rolünü Türkiye'ye, Ankara'ya asla kaptırmak istemiyor İran. 1979'dan böyle arkadaşlar, 1979'dan Hümeyni rejimi kurulduğundan bugüne böyledir İran'da. Bölgedeki Türk varlığından rahatsız ve bölgedeki en büyük askeri güç olarak caydırıcılık yönünden İran önde olmalıdır. O yüzden İran nükleer faaliyetlerini zenginleştirmek istiyor. Kaldı ki nükleer faaliyetlerini zenginleştirmeye çalıştığı işte 2008'den itibaren daha böyle ön plana aldığı dönemde İran'ın nükleer faaliyetlerini Birleşmiş Milletler'e üye olan her ülke gibi ve uluslararası hukuk temelinde Türkiye bunu desteklemiştir. İran'ın nükleer faaliyetlerini zenginleştirmesi barışçıl yönde. O dönemde yani bir 10-12 yıl önce Türkiye ve Brezilya İran'ı desteklemişti bu yönde. Yani İran'ı bugün yönetenler o geçmişteki o Türkiye'nin bölgedeki Türkiye'nin bu sicilini tekrar yoklamaları gerekiyor. Yani çok çabuk unutuyorlar ne yazık ki İran'daki yönetim. Yani düşünün siz, birkaç yıl önce Ermenistan mı destekliyordu İran'ın nükleer faaliyetlerini? Türkiye söyledi bunu biliyorsunuz. Şifayen de söyledi. Kameralar karşısında söyledik. İran'ın barışçıl bir şekilde nükleer faaliyetlerini edinmesi vesaire. Yani İran sadece bunu dahi düşünse Türkiye'nin ve bölgedeki Türklerin samimiyetini anlar. Bir de bu İran'ın şu anki hareketleri korkunç bir şey. Mantıksız. Yani siz kendi iç problemlerinize yöneleceğinize gidiyorsunuz orada kuzeyde Azerbaycan'la, aşağıda işte İsrail'i haritadan sileceğim, öbürü bir şey der. Yani İran'daki mevcut yönetimin ne dini lider Ali Hamenei'nin ne de daha önceki cumhurbaşkanları mesela Ahmadinejad İran'ı işte İsrail haritadan silinecek vesaire. Ya bu devlet geleneğine uymayacak derecede sınır ya da yakın komşularınızı tehditvari ya da onların toprak bütünlüğüne yönelik saldırı bir söylem üretmeniz İran'a yakışmıyor. İşte şunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer İran bu kafayla giderse, bu mantıksız, bu agresif tutumlarıyla giderse Ermenistan gibi kendisi kaybedecek. Bu şekilde giderse. Ancak bu elbette bizi şaşırtmıyor. Çünkü İran'ın birdenbire böyle değişeceğini dış politikasında Azerbaycan'ı yanıma alayım, Ermenistan'ı da alayım da hani bir arabuluculuk ya da bir ağabeylik rolünde bir bölgedeki tansiyonu aşağı indireyim tarzda elbette böyle bir tutum sergileyeceğini ben o konuda iyimser değilim. Bu rejim devam ettiği müddetçe, bu rejim devam ettiği ve şu anda mevcut Tahran rejiminin bu dış politika vizyonu devam ettiği müddetçe ben bu konuda ümitli değilim Azerbaycan'a yönelik oluşturulmasında.
Azerbaycan bu noktada bence Azerbaycan yönetimi daha aklı selim, Tahran yönetiminden daha Bakü yönetimi daha duyarlı, daha böyle temkinli olmalı bu krizin düşmesi. Çünkü Azerbaycan'ın şu an kaybedecek bir şeyi yok. Azerbaycan alacağını aldı, mis gibi 2. Karabağ Savaşı'nın tadını ve zaferini ne yapıyor? Çıkartıyor. Gerginlik istemiyor arkadaşlar. Bir an önce bölgedeki sükunetin sağlanması konusunda Azerbaycan'ın bu gerginliği arttırması konusunda ben inanıyorum Aliyev yönetiminin de bu noktada adımlar atacağına. Çünkü İran tam da zaten böyle bir kuyu açtı. Karanlık, dipsiz bir kuyu bu kuyu. O kuyuya Azerbaycan'ı çekmek istiyor. Çünkü 2. Karabağ Savaşı sadece Rusya ve Ermenistan'ı değil ya da bölgede Azerbaycan yönetimine, Azerbaycan Türklerin varlığından rahatsız olan diğer devletleri değil, İran'ı da şaşkına çevirdi. İran o yüzden şu anda tutarsız ve agresif bir politika uyguluyor. Şimdi İran'ın bu tuzağına düşülmemesi lazım. Çünkü ne yapacaksınız? Tahran yönetimi sınıra işte asker, yani Azerbaycan da aynı şekilde cevap verse böyle bir şey gerek yok. Çünkü Azerbaycan kendi topraklarına saldırı olmadığı müddetçe, tıpkı Ermenistan'daki o çatışmayı, sınır çatışması ve Ermenistan'ın füze diğer Azerbaycan'ın egemen olduğu topraklara, şehirleri füze yolladığı an o nokta neydi? Bardağı taşıran son damlaydı. İran öyle bir şey olduğunda Azerbaycan'ın egemenlik alanına, toprağına saldırı düzenlediğinde Azerbaycan yönetimi ne yapacak? Meşru müdafaa hakkını kullanarak elbette İran'a cevap verecek. Bu uluslararası hukukun Azerbaycanlı kardeşlerimize verdiği hak, her ülkeye, her devlete verdiği hak. Bu noktaya getirmemeli Azerbaycan yönetimi. Yani yangına körükle gitmemeli. Çünkü Azerbaycan zaten alacağını aldı. En büyük zafer. Bunun sonuna kadar tadını çıkarmalı. Ermenistan da tahrik edecek, Ermenistan tahrik edecek gücü kalmadığı için zaten İran'ı piyasaya bu noktada sürüyor arkadaşlar. Bir taraftan İran bunu yapacak arkadaşlar. O yüzden bu tuzağa düşmememiz gerektiğine inanıyorum. Yani bunun şu anda İran'ın tuhaf bir şekilde Azerbaycan'a yaklaşması ve tehditvari üslup ve alanda tatbikatlar gerçekleştirmesi elbette bölgedeki Türk varlığından geçmişten bugüne rahatsız olması. İkincisi Karabağ Savaşı'nın sonuçlarının şaşkınlığı arkadaşlar. Üçüncüsü bölgede giderek artan ve Rusya'nın da bunu tam olarak dindiremediği bölgedeki Türk varlığının giderek artan bir etkisi arkadaşlar. O yüzden ben hep şunu söylüyorum. Yani İran'daki bu mevcut rejim hiçbir zaman bölgede, Orta Doğu'da, Kafkasya, Hazar'da arkadaşlar ve Akdeniz çanağında ve Basra'ya yakın bölgede hiçbir şekilde bölgede kendisinden daha üstün askeri, stratejik ve siyasi, ekonomik güç istemez. Geçmişten bugüne. O yüzden bölgedeki Türklerle barışı, yıldızı bir türlü barışmadı, yıldızı bir türlü barışmadı noktada.
Geçmişte İran rejimi, Hümeyni ve arkadaşları İran'ı nasıl bu şeriat rejimiyle, molla rejimiyle nasıl teşkilatlandırdı arkadaşlar? Onunla da ilgili videolarım var. Lütfen izleyin. 1979'da Hümeyni rejimi kurulduktan bugüne Azerbaycan'a yönelik politikaları, Türkiye'ye yönelik politikaları okuduğumuzda özellikle Soğuk Savaş boyunca, Soğuk Savaş'ın 10 yılı, son 10 yıl boyunca cevap orada arkadaşlar. Neden İran'ın 1. ve 2. Karabağ Savaşı'nda Ermenistan'ı ve Rusya'yı da desteklediğinin cevabını çok rahat bir şekilde alırız arkadaşlar. Yani düşünebiliyor musunuz? İran devrim muhafızlarına yakın bir savunma yönündeki bir gazeteci, yani savunma haberleri veren işte askeri bir gazeteci, muhabir diyor ki işte biz Azerbaycan'a 1000 küsur tane füze fırlatırsak işte Azerbaycan alaşağı edilir falan, bir anda çöker <laughs> falan. Yani düşünebiliyor, hala 90'lı yıllardaki Azerbaycan kalmış hafızalarında. Hocalı katliamında katledilen o zavallı insanlar kalmış. O Karabağ'dan yalın ayak dönen o bitik sefalet içinde zavallı o insanlar kalmış. Bugünkü Azerbaycanlı Türklerin ataları kalmış hala ve sanki böyle daha yeni yetme bir devlet, basiretsiz bir devletmiş gibi Azerbaycan'a yaklaşılıyor. İşte Erivan yönetiminin o tuzağına düşüyor arkadaşlar Tahran yönetimi de. Bakalım ne olacak gelecek günlerde. Ben kademeli olarak azalacağını düşünüyorum. Türkiye'nin de yakın dönemde bu devreye gireceğini düşünüyorum. Bir arabulucu mahiyetinde ya da Rusya'nın. Çünkü bölgedeki bu yani yeni bir gerilim kaldırılacak değil. Yani sonuçta bir yıl, hemen hemen bir yıl geçti son İkinci Karabağ Savaşı'ndan sonra. Ne Türkiye, ne Azerbaycan, ne Ermenistan, ne de İran, ne de Rusya'ya bu gerilim hiçbir şey kazandırmaz arkadaşlar. Bölgede bu kadar çok büyük sorun varken. Ancak şunu unutmayacağız. Biraz daha yakınlaşmak istiyorum bu noktada size arkadaşlar. Videolarımda hep söylüyorum arkadaşlar. Bölgede Türkiye, Azerbaycan ve İsrail arasında üçgen, bu üç ülke arasında bir stratejik ittifak oluşturulduğunda bu ittifaka karşı gelebilecek ben güç tanımıyorum. Ve diğer güçleri İran ve Azerbaycan'ı da biraz dinginleyecek, baskılayacak ve dengeleyecek bir güç unsuru oluşturabilir bu. Neden? Çünkü karşımızda Rusya, İran ve Ermenistan üçlüsü var. Bu üçlüye karşı bakın bir savaş politikası, bir çatışma yanlısı oluşturacak demiyorum. Dengenin dengeleyicisi olabilmek için mutlaka Rusya, İran ve Ermenistan üçlüsüne karşı Türkiye, Azerbaycan ve İsrail koridorunun bu üçgeninin kesinlikle bir an önce kağıt üzerinde de kurulması gerekiyor. Eğer bu kurulmazsa işte bakın bugün İran Azerbaycan sınırında yarın başka bir memleket kafasına estiğinde güç bulup, düşünsenize Ermenistan'ın bundan 5-10 yıl sonra farklı tarzda Bakü yönetiminin karşısına tehditvari bir şekilde çıktığını, bu kısır döngü gibi dolaşır durur. Şimdi İran'ın burada cesaret almasının temel nedenlerinden biri de bu. Tamam, Anadolu Türkleriyle Azerbaycan Türkleri ne diyorlar arkadaşlar? İki devlet tek millet diyorlar. Tamam, ama aşağıda İsrail de var. İsrail'in 2. Karabağ Savaşı'nda bizden, yani Türkiye Cumhuriyeti'nden de daha hızlı bir şekilde Azerbaycanlı kardeşlerimize yardım ettiğini biliyoruz. Sadece bizim o insansız hava araçlarımız değil, İsrail'de o kamikaze dalan bu kamikaze insansız hava araçlarının ulaştırdığını biliyoruz ve savaştaki başarıların temel nedenlerinden biri sadece Türkiye'nin lojistik ve askeri desteği değil, İsrail'in de o derece olduğunu biliyoruz. Bununla ilgili ben Karabağ Savaşı sırasında İsrail nasıl Azerbaycan'a yardım etti? Ne gibi ekipmanlar yolladı? Neden yardım ediyor? Bunun tarihsel perspektifte her şeyini size anlattım. İsrail'in Azerbaycan'a yardım etmesi sadece İsrail'in İran'a karşı olduğu için değil. Bunun özel nedenlerini anlattım. O yüzden şimdi uzun uzun bu konulara girmiyorum arkadaşlar. Pekala. Videomu bitiriyorum sevgili arkadaşlar. Azerbaycanlı kardeşlerimize de buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderelim. Tuzağa düşmeyelim. İran rejiminin tuzağına düşmeyelim. Zaferin son ana kadar tadını çıkaralım. Bu tehditvari ve agresif politikalarının dozu giderek artacak. Daha da rahatsız edecek boyuta gelecek. Kimi zaman Rusya'dan da belki ses yükselecek. Bunlar Bakü yönetimini tahrik etme amaçlıdır. Psikolojik baskıdır. Savaşın sadece alanda tatbikat açısından değil, bir de psikolojik harp dediğimiz nokta vardır. O psikolojik harp sosyal medyada olabilir, alanda olabilir, söylem açısından olabilir, diplomatlar nezdinde olabilir. Bunlara kulağımızı tıkıyoruz. Biz kimin ne olduğunu gayet iyi biliyoruz. Bölgedeki Türk varlığından kimlerin rahatsız olduğunu da biliyoruz arkadaşlar. Tuzağa düşmüyoruz. Zaferi kazanan Azerbaycan Türk ordusu. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Tamam. Zaferi kazanan altta inleyenlere bazen kulağını tıkayacak. Zaferin son ana kadar tadını çıkaracak. Ancak kendimizi psikolojik, toplumsal, siyaseten ve askeri açıdan her geçen gün güçlendirmeye devam ederek bunu kazanacağız. Azerbaycanlı kardeşlerimiz, 1991-92'de yalın ayak döndük Karabağ'dan. Bakü'ye, Azerbaycan'a geldiğimizde bakın 20-25 yıl sonra karşılarına nasıl çıktık. Bundan 20-25 yıl sonra dahi bizi bu coğrafyada yok etmek isteyenlere karşı yine güçlü, dirayetli bir şekilde çıkmak zorundayız her yönüyle. İşte o günler bugünlerden çıkıyor. İçeride birliğimizi koruyacağız ve milletimizin, devletimizin gücüne güç katacağız. Ekonomik, askeri, ticari, diplomatik açıdan bunu unutmayalım. Böyle acayip agresif tutumlara da böyle insanların bizi tahrik edecek politikalarına da papuç bırakmayalım arkadaşlar. Ne Azerbaycan, ne Azerbaycan Türkleri onların hafızalarında 80'li 90'lı yıllarda kalan Azerbaycan milleti yok artık karşılarında. Önce bunu anlayacak. Herkes bunu anlayacak. Birilerinin bir şeyi anlaması için zaman gerekiyor değerli arkadaşlar. Hadi bakalım. Kadim Anadolu coğrafyasından kadim Azerbaycan topraklarına saygılarımızı, hürmetlerimizi gönderelim. Kendinize dikkat edin sevgili arkadaşlar. Ve kanalımızın sloganıyla bitirelim. Şimdi geçmişimizi bilmeyen, yani Ermenistan'ın, İran'ın bölgedeki hareketliliğinin bugünkü temel nedenlerini bilmemiz için bol bol okumamız lazım. Tamam? O yüzden kanalımızın sloganıyla bitirelim isterseniz. Bol okumalı günleriniz olsun. Hoşça kalın.